Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Günlerden sonra kamerayı karşısına geçin, kamerayı elime aldım diyecektim ve karşınıza geçtim arkadaşlar. Günlerden beri video yapamadım. Bu arada geçmiş mübarek Ramazan bayramımız kutlu olsun, mübarek olsun. Rabbim bizleri sağlıklı, sıhhatli, sevdiklerimizle beraber inşallah nice nice bayramlara ulaştırsın. Ee, bu sene, gerçi diğer seneler de aynıydı. Bu sene Ramazan bayramı hafta içine denk geldi ve burada bayram, ya tabii bazı işçilerimiz evde kaldı, izin alabildi. Ama bazıları da izin alamadı ve yine hafta içi olduğu için herkes işine gücüne gitti. Okula giden okula gitti. İşe giden işe devam etti. Arkadaşlar bizim evde de malum öyleydi. Hafta içiydi ve herkes işteydi. İşten geldikten sonra bayramlaştık. Ee, artık biz buranın e, böyle bayramlarını kutlamaya alıştık, öyle söyleyeyim. Evet, biraz tuhaf kaçıyor ama alıştık arkadaşlar. Yarı ömrümden çoğu burada geçtiği için alıştık. İster istemeden de ayak uyduruyorsun. Bugünlerimize de şükürler olsun. Yine de Rabbim bizleri sevdiklerimizle beraber bugünlere, bu bayramlara ulaştırdığı için artık Allah'ın izniyle inşallah Kurban Bayramı, sırada Kurban Bayramı var inşallah Allah'ın izniyle. Böyle arkadaşlar, günlerden beri video yapamadım. Tabii ki bizim de hani esasında kamerayı elime alamadım, öyle söyleyeyim. Çünkü Türkiye ile görüştük sürekli. Ben görüştüm, öyle söyleyeyim. İşte herkeste bir bayram telaşı var diyeceğim ama e, Türkiye'de kiminle konuştuysam evet çok güzel bir şekilde bayramlaştık. Hoştu, güzeldi ama herkesin söylediği bir şey var. Hani ben burada olanı anlatıyorum. İşte bizim iş, evdekilerimiz işe gitti. Bizim için bayram daha başlamadı. Çok farklı diye, çok farklı bir duygu diye. Ama Türkiye'de kimle de konuştuysam herkes diyor ki inan ki burada da aynısı. Artık eski bayramlar yok. Bayramların bir tadı yok. Artık insanlar çok değişik oldu. Çok farklı oldu.
Herkes çok değişti. Evet, ben bunu çok kişiden duyuyorum. Nerede o eski bayramlar diye. Çok haklısınız. Hatta bugün biriyle konuştum. O dedi ki, abla dedi, şimdi bu sene dedi yine birazcık kırık geçti bayramımız. Hani gene gittik geldik, sağ olsunlar gelen giden oldu ama seneye sanki daha buruk geçecek gibime geliyor diye öyle bir tahminde bulundu. Çünkü insanlar artık cidden cidden de kendi kabuğuna çekiliyor. Ee, sanki iletişimi kesiyor gibi, herkes birbirinden kaçıyor. Kimse kimseye gelip gitmek istemiyor gibi. Ben öyle anlıyorum. Bilmiyorum bu düzen nereye gidiyor, bu gidişat nereye gidiyor bilemiyorum arkadaşlar. Çok zor dönemler sanki bizleri bekliyor gibime geliyor. Tabii ki bunları yapan da yine bizleriz, bizleriz. Bizleriz. Eskisi gibi bayramlar yok arkadaşlar. Hani Allah rahmet eylesin annelerimizin, babalarımızın, ninelerimizin, dedelerimizin zamanındaki bayramlar yok. O zaman sevgi, saygı, hatır daha çok vardı, daha güzeldi, utanma vardı. Hani ben hep söylüyorum ya, eğer ki utanmanız varsa, utanmanız karşı tarafa, utancınız hala devam ediyorsa sevginiz, saygınız hala ki devam etmektedir. Eğer utanma yoksa saygı da yok arkadaşlar, sevgi de yok. Bunu ar- aramayın yani. Eğer ki utanma, terbiye, edep, adap varsa ne mutlu diyorum. Ama artık onları görmek de çok zor. Çok zor öyle. Bilmiyorum, benim görüşüm öyle. Belki de yanlış konuşabilirim. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Bilmiyorum. Öyle yani arkadaşlar. Ben burada tekim, hani şey diyordum. Biz burada bayram kutlamıyoruz. İşte burada çok farklı, gurbette farklı ama bunu artık Türkiye'mizde, vatanımızda da bunu da yaşıyorlar, yaşatıyorlar. Onu söyleyeyim. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Ama dediğim gibi yine de Rabbim bizleri sevdiklerimizle beraber nice nice bayramlara ulaştırsın. Ben günlerdir evet video yapamadım, elime kamerayı alamadım, içimden gelmedi, çekemedim, bilmiyorum, ben de buruktum. Hani buruktum arkadaşlar ya, bilmiyorum, her bayramda böyle rahmetli annem, rahmetli kayınvalidem geliyor aklıma.
Geri gidenler, hani gidenler geri gelse keşke diyorum ama yok arkadaşlar, gidenler geri gelmiyor. Onların yerini hiçbir şey doldurmuyor. Onları şimdi şu an çok arıyorum. Evet, bundan belki on sene önce aramıyordum. Ar- arama yönünden nasıl? Tabii ki her zaman ihtiyacımız var. Anneye babaya ihtiyaç duyuyoruz ama ben şimdiki bu zamanda, bu devirde e, bana akıl verecek, beni yönlendirecek büyüklerimi arıyorum. Annemi, kayınvalidemi. Keşke onlar hayatta olsaydı ve onlardan bir akıl fikir alsaydım, onlara sorsaydım bilmediklerimi. Ee, annemi çok genç yaşta kaybettim ben, rahmetli annemi. Ama ölüm geldi mi gence yaşlıya bakmıyor, ihtiyara bakmıyor. Ecel sonuçta. Öyle yani arkadaşlar. O yüzden e, video yapamadım. Kendimce kalmak istedim bu bayram bitesiye kadar. Kendimi dinlemek istedim. Böyle yani. Sizler beni anlamışsınızdır neler anlatmak istediğimi. Tabii ki dile getiremiyorum, anlatamıyorum. Ee, ama kendimce kalmak istedim. Yalnız kalmak istedim. O yüzden bu üç veya dört belki de beş gün video çekmedim sanırsam, bana çok iyi geldi. Ee, hem dinlendim hem de e, birazcık kendimi toparladım, öyle söyleyeyim. Eşim yok yanımda, isterdim ki sizin karşınıza onunla geleyim ama olmadı arkadaşlar. Bu saate kadar bekledim. Hadi İbo gel ikimiz video yapalım, bayramlaşalım diye. Ama eşimin yerine de ben sizin bayramınızı kutlayayım. Çünkü işten geldi ve direkt yemeğini yiyip girip uzandı. Biliyorsunuz yeni işe başladı ve sabah çok erken saatte kalkıyor. beşte kalkıyor arkadaşlar. sekiz saat git gel. Bir de mesafe de çok uzak, yine evimize mesafesi çok. Öyle yani yemeğini yiyip girip yatacağım ben, uzanacağım dedi, yorgunum. Öyle ben de dedim en iyisi bir video çekeyim, sizinle paylaşayım. Hem geçmiş bayramınızı kutlayayım, mübarek edeyim istedim. Hem de iki muhabbet edelim dedim. Yorumlar bölümüne en son videoma bana yorum bırakan e, ablalarıma teşekkür ederim. Benim bayramımı kutlamışlar. Hepinizden Allah razı olsun.
Hepinize çok teşekkür ederim. Beni düşündüğünüz için cidden o gün çok duygusaldım. Bana özellikle de bayram mesajı gelince daha bir duygusal oldum. Demek ki ben de unutulmamışım. Yani bir sosyal medya takipçileri olarak, ablalarım olarak, bir kitle olarak beni sormanız çok farklı bir şeydi. Ee, ve bayramımı kutlamanız cidden çok güzel bir duyguydu. Hani ben bu bayramda size hiç mesaj da yazmadım arkadaşlar. Bayram mesajı olsun hiçbir şey paylaşmadım ama videoda paylaşmadım. Buna rağmen siz gelip eski videoma yorum yazdığınız için hepinize cidden gönülden, canı gönülden çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Öyle çok mutlu oldum yani. Hatta evde sesli sesli okudum o mesajlarımı. Hepinize teşekkür ederim. Böyle arkadaşlar, ne anlatayım? Hava yine soğudu burada. Bir iki gün güzeldi. Sonra yine soğudu. Tabii ki hırkam illaki üzerimde. Hatta evin içindeki çocuklarımızın bazıları hasta, rahatsız. Onu da söyleyeyim. Doktora gidip antibiyotik tedavisi gördüler. Tedavi değil ama antibiyotik yazdı doktor. Bademciklerinden rahatsızlandılar arkadaşlar. Bir soğuk bir sıcak burada hava. Bilmiyorum, bugün de dışarıda güneş var ama soğuk. Böyle esintili bir hava var. Bu havada işte hasta ediyor. Türkiye'de kimle konuşuyorsam onlar da hastaymış. Türkiye'de öyle, Ankara söyleyeyim. Ben Ankaralıyım bu arada. Ankara'da da hava Almanya gibiymiş. Bir soğuk bir sıcak. Ee, hava değişimi olduğu için hatta dediler bayramın birinci, ikinci günü çok güzeldi. Üçüncü günü soğuk bozdu diye öyle bir e, mesaj aldıydım. Öyle yani arkadaşlar. Başka ne diyeyim? Ee, yakında güzel haberlerim var inşallah. Hatta bir iki tane video hazırladım. Bayram girmeden önce hazırladım o videolarımı. Ee, neden bayram girmeden önce söyledim? Çünkü o videoda, o video, o sevincimi, o müjdeli haberi size paylaştığımda daha oruçtuk ve e, hala hazırda haber geldi gelecek diye düşünürken haber gelmedi ve ben o videoyu sizinle paylaşamadım, açamadım. Hatta orada ben şey muhabbeti de ediyorum, işte iftar saati geldi, ben daha yemek yapmadım diyor, öyle bir muhabbet de geçiyor. O yüzden o video sizi biraz karıştırmasın. İnşallah vakti zamanı gelince o videoyu açacağım arkadaşlar.
Bu bayramdan önce, bayrama iki üç gün kala güzel haberler aldık. İnşallah onları sizlere açacağım arkadaşlar, o videoları ve sizlerle paylaşacağım. İnşallah Allah'ın izniyle, daha onaylanmadı. Onaylanırsa eğer ki emin olmak istiyoruz. Emin olduktan sonra sizinle paylaşacağım inşallah. Böyle. Başka ne anlatayım? Bilmiyorum. Başka ne anlatacağımı da bilmiyorum. Esasında giyindim. Mantomu falan giydim. Dışarı parka gideyim dedim. Videoyu parkta yapayım ama baktım ki hava bayağı bir esiyor arkadaşlar. Şimdi parkta banklar var. Taşlar var, banklar var. Oralarda da oturmak istemiyorum. Oralara oturduğum zaman hemen anında ben rahatsızlanıyorum. Geçen gün yine bayramdan önce e, öyle bir hava güzeldi. Dışarı çıktık eşimle. Ben işte o banklara oturdum ve yine rahatsızlandım. Bunu size söylememiştim, paylaşmamıştım. Ve kendimi e, rahatsız olduğumu anladım, hissettim. Biliyorsunuz benim öyle bir hissim var ve doktorum bana ilacımı eve vermişti. Doktorum dedi, Emine dedi, öyle hissettiğin zaman çok çabuk ilerliyor. Çünkü bende o hastalık hmm, ilerlemeden hemen ilacını kullan dedi. Ben de hemen arkadaşlar dışarıdan gelir gelmez dedim ki aa, ben taşa oturdum ve hemen üşüttüm. Hemen eve gelir gelmez ilacımı içtim arkadaşlar. O yüzden şimdi dışarı çıkayım, parka gideyim dedim. Oturayım orada birazcık muhabbet edeyim sizle. Hani birazcık görüntü farklı <laughs> olsun istedim ama güvenemedim arkadaşlar. Hava çok esiyor. Güneşi var ama cidden çok esiyor. O yüzden kalsın dedim. En güzeli şu köşeye geçeyim. Çünkü şu arka planı çok seviyorum. Güzel gözüküyor. En iyisi Emine sen otur dedim. Hiçbir yere kalkma. Evde böyle hemen aç. Bir iki cümle konuş. Ondan sonra videoyu kapat dedim. Hatta İbo kalkarsa şimdi belki dışarı gideriz. Bilmiyorum. Yatıyor ama hala hazırda. Ee, bir buçuk, bir buçuk iki saat olacak. Hala yatıyor. Uyusun. O da bayağı bir yoruldu arkadaşlar. Hani hem Ramazan'ın verdiği yorgunluk, hem iş, hem erken kalkmak. Bir de yaş da var arkadaşlar. Evet, yaşımız çok ileri değil bizim ama genç de değiliz. O da var. Ee, yaşında verdiği ağırlık var, öyle söyleyeyim. Ama Rabbim yine de elden ayaktan düşürmesin eşimi, başımızdan, evimizden eksik etmesin Allah'ım.
Böyle o dinlensin bakalım. Belki akşam üzeri dışarı çıkabilirim. Esasında dışarı çıkıp birazcık gezeyim ya da alışveriş yapayım diyorum ama saat bayağı bir ilerliyor. Bu gidişle İbo da uyanacağını hiç zannetmiyorum. Ee, güzel derin uyuyor çünkü. Öyle hiç rahatsız etmeyeyim en iyisi. Böyle arkadaşlar. Ee, içeride Ömer yatıyor. Ömer hasta işte, bademciklerinden rahatsız olan. İlknur hasta, Hüseyin rahatsız. Daha ne diyeyim arkadaşlar. Ee, birbirinden bulaştı diye değil ama havalar bir soğuk bir sıcak çarptı diyeyim, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Böyle bizler yemeklerimizi yedik. Bugün erken yedik. Bugün ne yaptım ben arkadaşlar? Ee, hafta içi bayram olduğu için bakıyorum ben sosyal medyada geziyorum ya ya ben eş dostla konuştuğum zaman herkes böyle şey sarmalar, tatlılar, bir de kendileri açıyorlar baklavalar, burgu, burma tatlısı, kadayıf tatlısı. Vallahi çok güzel hamur işleri, tatlılar, tuzlar güzel yapmışlar. Ben yapmadım. Biz tatlıyı hazır aldık. Oğlum bu sene yapmayacağım dedim. Kendimce şekerpare falan yaparım dedim. Baklavadan hiç anlamam. Baklava yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. Oğlum en iyisi hazır al sen dedim. Hazır tatlı aldık arkadaşlar. Sarmayı da daha bugün sardım. Ee, böyle artık yapacak bir şey yok. Çünkü evde kimse yok. Kime yapayım? Hafta sonunda diyorum bir gelen olursa hemen sıcak sıcak bir şeyler yapar atarım fırına, sıcak tüketiriz diye düşündüm. Bugün hani hamur işi yapayım kenara koyayım dedim. Biraz şey mantıksız oluyor, soğuk oluyor. En güzeli biri geleceği zaman zaten burada telefonla evde misin geliyorum diye veya ben gittiğim zaman evde misin biz geliyoruz diye öyle telefonlaşıyoruz. O sırada hemen beş dakikada bir hamur yoğurup fırına yollarım diye düşünüyorum. Fırın yollarım dediğim de benim ev, evdeki fırın. Çünkü bakıyorum evde büyük, Türkiye'de büyük büyük sinilerin içine tatlıları yapıyorlar ve direkt fırına gönderiyorlar. Çok hoşuma gitti. Çok güzel. Vatanımız güzel ya. Ne kadar insanlar hani diyorlar ya birbirimize gidip gelmiyoruz. Bu bayram çok değişik oldu, çok farklı ama yine de Türkiye'de olmak isterdim. Artık nasip kısmet diyelim arkadaşlar. Her şey hayırlısı Allah'tan. Ben videomu burada kapatayım. Başka anlatacak bir şey bulamıyorum arkadaşlar. İbo olsaydı onunla güzel muhabbet ederdim. Ee, İki kişi olunca laf lafı açıyor. Böyle tek başıma ne konuşacağım ne anlatacağımı da bilmiyorum. dört beş günlük bir video atmadım. O aralıkta da biz işte böyle işe gittik geldik. Birkaç işlerle uğraştık dediğim gibi. Bakalım inşallah güzel haberler, hayırlı haberlerle inşallah sizlerin karşısına geleceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tekrardan geçmiş bayramınız mübarek olsun. İbo kardeşinizden de çok çok selamlar. Emine bacınızdan çok selamlar, sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka yeni videomuzda, hayırlı haberlerde inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.